İptal edilmesi hiç de şık olmadı babacığım.
İş dünyasında olur böyle şeyler Burak.
Ama adamlar gerektiğinde karlarından bile feragat ettiler sizin de bildiğiniz gibi.
Orası öyle. Ama Melda böyle bir karar aldıysa doğru bildiği için yapmıştır. Saygı duymak lazım.
Acil bir toplantı galiba.
Yok, toplantı değil. Sadece ikinizle konuşmak istedim.
Eskiden bu tür küçük iş sohbetlerini evde yapardık. Ama Harun Bey'i ancak şirkette görebiliyoruz artık.
Yeni ihale için hazırlıklar ne durumda?
Son aşamaya geldik babacığım.
Bu konudaki hassasiyetimi biliyorsunuz. Mümkün olduğu kadar hızlandırın lütfen.
Merak etmeyin. Bütün hazırlıklar büyük bir gizlilik içinde devam ediyor.
Harun, bütün işini bırakıp bu ihaleyle ilgilenmeni söylemiştim. Gelişmelerden haberdarsındır umarım.
Operasyonun başındayım baba. Herhangi bir aksaklık olmadan devam ediyoruz.
Güzel, güzel. Evet. Burak, bizi lütfen biraz yalnız bırakır mısın?
Tabii babacığım, tabii. İzninizle.
Baba kendini yormana hiç gerek yok. Israrın yersiz.
Israr ha, ısrar. Harun, Melda ile evlenmek için bir karar vermiştin. Sen verdin, ben değil. Şimdi benim ailemizin ve özellikle Melda'nın ailesinin senden beklediği bu kararın arkasında durmak. Onlara bu utancı ve acıyı yaşatmaya katiyen hakkın yok.
Baba sana söyledim. Ben ona aşık.
Bana aşktan bahsetme Harun. Aşk bittiğinde geriye şeref ve haysiyet kalmışsa aşk o zaman aşktır. Geri kalan her şey palavradır. Şerefsiz, haysiyetsiz yoluna devam etmeyi göze alıyorsan dediğini yap. Ama bil ki bundan sonra arkanda durmayacağım. Tıpkı senin sözünün arkasında durmadığın gibi. Bunu unutma.